Şöyle başlayalım. Sizin düşünceleriniz Melike hakkındaki.
Melek ve Melike birbirinden tam zıt karakterler. Melek çok ağır bir kız. Melike tam tersi çok hareketli, çok mutlu, hayata çok pozitif bakan. Küçük sorunları vardı mesela hani kilo falan. Şimdi Hançer'le
Çekiyor mu?
Çekiyor.
beraberken
Hı hı.
artık her şeyi unuttu ve aşık oldu hayatında ilk defa. Ve ne yapacağını bilmiyor. Şu an böyle ilerliyor.
Evet.
Hı hı. Bu Hançer'le durumu böyle devam eder mi sizce? Yoksa hani Meleğe inanır mı gerçekten? Hani Hançer konusunda uzak dur falan.
Hiç bilmiyorum ki.
Tahmin edin şöyle bir tahmin edin.
İnanın ben senaryoyu o kadar merak
<laughs> Melike'nin haline üzülüyor musunuz?
Yani hiçbir tahmin yapamıyorum.
<laughs>
Yani üzülmek diyemeyeceğim.
Tahmininizi alın.
Aslında güzel bir şey yaşıyor kendi açısından,
Hak ediyor.
Evet.
mutlu ama bir yandan karşısında yanlış bir adam olduğunu öğrendi ve ne yapacağını bilmiyor.
Evet. Evet.
Kardeşinden yardım istemeye başladı. Önce dalga geçtiği rüyalarına artık inanmaya başladı yani. Ama ben de ne olacağını bilmiyorum ve inanın artık hani her bölüm böyle merakla bekliyorum ne yazılacak, ne oynayacağız falan diye bekliyorum yani.
Hı hı. Hı. Serkan Bey'e de sormuştuk. Projeye nasıl dahil oldunuz acaba? Biz bunu da merak ediyoruz. Yani senaryoyu beğenerek mi projeye nasıl geldi size?
Evet. Yapımcımız Mehmet Akyol'la konuştum ben. Karakteri anlattı. Yani şöyle söyleyeyim. Biraz böyle hatta kendime yakın bulduğum yönleri daha iyi oldu. Hani ben de çok pozitifimdir, enerjiyimdir.
Bu enerji, evet.
Tabii ki çok sevdim. Çünkü şey bir proje, yani gerçekçi bir proje ve insanlar artık bana göre çok sıkıldılar. Hep böyle şan, şöhret, işte çok güzel evler, işte pahalı arabalar bilmem ne ama bir yandan da hayatın gerçekleri var. Biz bu dizide bence bunları görüyoruz. Şöyle söyleyeyim, ben kendi açımdan özellikle bir ailenin anne baba ve çocuğun rahatlıkla oturup izleyebileceği bir iş. Çünkü ben başka kanallarda yani affedersiniz hani babamla kolay kolay hiçbir işi izleyemiyorum.
Evet, evet, evet. Evet.
Evet.
Biz de bundan muzdaribiz zaten.
Böyle düşünüyorum yani.
O yüzden farklı boyutu gerçekten takip etmeye çalışıyoruz.
Farklı boyutun farklı
Teşekkür ederiz.
Evet.
oyuncularından birisi olarak. <laughs>
Oyunculuğunuzu değerlendirebiliyor musunuz? Yani dizi işte bölüm çekildi, ondan sonra izleme şansınız oluyor mu?
Sette olmadığım zamanlar izliyorum tabii ki de. Dediğim gibi merakla izliyorum.
Evet.
Çünkü bizim görüntülerimiz gerçekten çok güzel. Yönetmenimiz bana göre çok başarılı. Çok güzel görüntüler alıyor.
Önce Taner Tunç'tu, sonra Nuhşen.
Şimdi Nuhşen'le çalışıyoruz, evet.
Evet, peki.
Çok memnunum açıkçası. Çok güzel <laughs> görüntüler, dediğim gibi hani ışığımız olsun. Teknik ekibimiz çok iyi çalışıyor.
Evet.
Hı hı.
Bu şekilde.
Zaten sizin performansınız da hani iyi olmasa belki bize de o kadar iyi yansımaz diye düşünüyorum ama
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
hakikaten oyunculuklar falan çok çok mükemmel.
Yani evet, kesinlikle.
Mesela ne bileyim iki kız kardeş hani karakterleriniz zıt neyse dış dünyada farklı farklı insanlarsınız ama bir araya gelip gerçekten bir kardeşmişçesine o zıtlıkları o aile içindeki şeyleri yaşatmak falan şey diyorum mesela hani Fazilet Hanım'ın ya annenizin öyle diyeyim Fazilet Hanım'ın Melike olan o tavrında falan yapmasa keşke Melike çok üzülüyor falan o hallere giriyoruz.
Evet.
O kadar güzel yansıtıyorsunuz ki hani film izlemek gibi değil gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Melek'le olan bağınız da aynı bu şekilde. Yani anneniz gibi. Yani biz de o işin içindeyiz sanki.
Yani aile, evet, Melek, Melike ve Fazilet birbirlerine çok bağlılar.
Konuşurken.
Baba her ne kadar bu hayatta olmasa bile yaşatılıyor hala
Belki de babasının olmaması.
Evet.
içlerinde ve çok ciddi aralarında bir sevgi var.
Hı hı.
Her ne kadar işte bazen şakalaşsalar, birbirlerine kızsalar, sonuçta hayatın gerçekleri var, yaşadığımız sorunlar var. Bunlar olmasına rağmen birbirlerine hayatta kopmayacak insanlar. Allah da koparmasın diyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Çevrenizdeki tutumlar nasıl? Yani Melike karakterine, diziye, Samanyolu'na nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Yani çoğu insan üzülüyor benim için bildiğim kadarıyla. İşte Hançer onu kandırıyor falan diye.
Evet. Çünkü ilk başta biz çok dişli bir Melike izledik.
Evet.
Hani tuttuğunu
Evet, evet.
Çünkü kendine güveniyordu ama artık aşık olunca bir bayan ilk
koparan iş yeri işine, evet.
Evet.
defa aşık oldu.
Mantık yok artık, o şekilde bakıyor, evet.
Artık ne yapacağını bilemiyor. Yani onun karşısında, hançerin karşısında eli ayağı birbirine dolaşıyor, ne yapacağını şaşırıyor. Bazen hani ben böyle çok yoruluyorum. Ay nasıl oynasam, ne yapsam, nasıl geçirsem falan diye böyle yani.
<laughs> Şey var mı hayatınızda, daha doğrusu günlük yaşamda karşılaştığınız? Hani böyle diziyi izleyip izleyip kötünün huyunu suyunu bilip de akıl veren teyzeler vardır ya. Kızım öyle yapma, şöyle yap falan.
Olmaz mı? Tabii ki de yani.
O senin hakkında şöyle düşünüyor.
Gerçekten insanlar bizimle beraber diziyi yaşıyorlar.
<laughs> Evet.
Ve ben bundan çok mutlu oluyorum. Yani insanlar gelip hani şey dediği zaman size, ay yapma lütfen üzülme.
<laughs>
Bu mutlu ediyor çünkü doğru duyguyu karşı tarafa geçirmiş oluyor.
Gitti viskiyi içti, soda zannetti falan. <laughs>
Orada ben çok utandım. Allah'ım dedim yani insanlar izlerlerken acaba bana çok kızacaklar mı? Sevindim, kızlar güzel oynamışım.
Evet, maşallah çok güzel oynuyorsunuz.
Evet.
Oyuncunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz inşallah.
Sizler de inşallah beğeniyorsunuzdur.
Çok fazla hem de.
İnşallah çok beğeniyoruz. Tüm fan sitesi olarak zaten arkanızdayız. Onu da söyleyelim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Maşallah çok güzel işler çıkardınız. İnşallah devamını bekliyoruz zaten. Ki artık reytinglerimizin de böyle biraz yükselmesini temenni ediyoruz. Öyle diyelim.
İnşallah. Bakalım.
İnşallah artık yavaş yavaş bir yerlere gelmeye başlıyoruz.
Çünkü farklı boyut şu anki yapımlar içerisinde en farklısı, en orijinali ve en kalitelisi
Evet, daha yeni.
Ay bunları
bizim
Yani hem
duymak çok güzel.
gözümüzde.
bu farklı olmasını hem diğer kanallar açısından hem de Samanyolu'nun projesi olması açısından bu şekilde.
Evet, kendi bünyesinde de aynı şekilde.
Çünkü baktığımız zaman hiçbir şekilde metafizik boyuta yönelen bir dizi, bir proje yok. Yani dışarıdaki kanallara bakarsak da böyle ama Samanyolu'nun kendisine bakarsak da bu şekilde. İnşallah hak ettiği değeri bulur.
Ay inşallah.
Artık öyle diyelim, öyle dua edelim. Biz teşekkür ediyoruz size.
Ben çok teşekkür ederim.
İnşallah sitemize de bekliyoruz. Eğer müsait olursanız inşallah çok mutlu oluruz.
İnşallah tabii ki. Tabii ki.
Fandaki arkadaşlarımız çok mutlu olur.
Çok teşekkür ederim. Herkese çok selamlarımı iletin. Geldiğiniz için teşekkür ederim ekibin adına da.
Evet, evet. İnşallah. Aleykümselam. Çok sağ olun. Hı hı.